Birincimiz Turgay Baskın oluyor. Evet. İşte üç sporcumuz da bizlerle birlikte.
Evlendiğine şaşırdım ben ya. Evlenmem.
Bu yaş kategorisinde kadın sporcumuz yok. Bu nedenle bir sonraki yaş kategorisine geçeceğiz.
Ben de uğraşıyorum. Yönetim değişti ya.
Buyurun efendim.
Sayın 9 Eylül yarım maratonda iştirak eden sporcular, yöneticiler, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz İzmir Kurtuluş'un başkentidir. 15 Mayıs 1919 Hasan Tahsin'in şehit edilmesiyle Türkiye'de kurtuluş başlamıştır. Nihai de 9 Eylül 1922'de İzmir'in kurtuluşuyla bitmiştir.